Trabzon, Fatih Sultan Mehmet Han'ın fethettiği, Yavuz Sultan Selim Han'ın yönettiği, Kanuni Sultan Süleyman'ın doğduğu bir şehzadeler şehridir. Tarih boyunca camileriyle, medreseleriyle her zaman bir ilim ve kültür merkezi olmuştur. Ve şimdi bu kadim şehir, Hanife Hatun Camii ve Külliyesi ile yepyeni manevi bir kimlik kazanıyor. 2019 yılında bölgenin evladı Erdoğan Bayraktar öncülüğünde inşasına başlanan bu eser, merhume Hanife Bayraktar'ın aziz hatırasına ithafen inşa edildi. Osmanlı ve Selçuklu mimarisinin izlerini taşıyan bu abidevi eser, sergiler, kitap fuarları ve kültürel etkinliklere de ev sahipliği yapacak şekilde tasarlandı. Her ayrıntısı özenle düşünüldü. Her köşesi hayırla örüldü. Hanife Hatun Camii ve Külliyesi sadece bir yapının değil, bir medeniyetin izini taşıyan bir maneviyat merkezi olarak Trabzon'un silüetine kazındı. Camiler varlığıyla İslam beldelerinin bağımsızlığının göstergesidir. Minareleriyle tevhidin sembolüdür. Salalarıyla bir milleti ayağa kaldıran manevi bir güçtür. Minberiyle ilim, hikmet ve marifetin mekanıdır. Kürsüsüyle hak ve hakikatin sesidir. Mihrabıyla gönlümüzü esir almaya çalışan günahlara, her türlü kötülüğe karşı bir mücadele yeridir. Cami, insanın cennet meşalesini yaktığı yerdir. Ezanlarıyla şehadetin ifadesidir. Akif'in ifadesiyle bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Aziz Trabzonlular, şehrimizin manevi hayatına yön verecek, büyük bir ivme kazandıracak olan Hanife Hatun Camimizin açılışını inşallah 11 Temmuz Cuma günü gerçekleştireceğiz. Cuma namazı öncesi tüm halkımızı, tüm gençlerimizi, bay bayan tüm cemaatimizi bu tarihi açılışa davet ediyoruz. Sizleri bekliyoruz inşallah.